Yarın da bu vardı mı dersin yavrum ki?
Ha?
Yarın da bu var diye demiş.
on dört abi.
İyi hadi bakalım. Yarın o var diye dersen güzel.
Tüneldeyim. Tüneldeyim.
Tünelde mi niye?
Tünel yazmış.
Aa, kim yazdı, Amir mi? Hayırlı selam var deseydin Amir'e. Vallahi hiç şaşırmam. Efendim Aysun abla. Aa. Lambayı açınca mı? Nasıl bir daha yanık koktu abla? Lamba niye koksun ki abla? Allah Allah. Tamam hadi görüşürüz abla. Biz çünkü denedik, bir koku göremedim ben de o yüzden.
Evet, var mıydı? Oda kule.
Ya acaba şey olmasa ya. <laughs> Şey diyeceğim, yanıktan ziyade belki şey olabilir.
Oda kule.
Benim eldivende boya vardı, tamam mı hafiften? Taktım ya ampulü sıktım. Belki ampulün gövdesine değdiyse cama o boya, ısındıkça boya kokar. Anladın mı? Tamam tamam dur bakayım ben Ayhan abi. Yüzde doksan o ya. Hadi görüşürüz hayırlı eyvallah. Ayhan abi. Ne abi? Kanki kapaktan değil ya. Yüzde doksan şey ya. Ben takarken hani elimdeki eldivende boya vardı ya. Hafiften. Yüzde doksan ampulün gövdeye, gövdeye geçti o ya. He? Ampuller mi? E ka- abi kapak cam onun. Cama bir şey olmaz ki.
Şey olabilir abi, dediğimdir bak. Benim eldivende şey vardı ya, boyamsı vardı ya. Belki de takarken diyorum ampulün gövdeye değmiştir boya. Boya kokuyordu. Isındıkça. İstersen abi bir ampulü bir şey yapsana sana zahmet. Kapağını bir söksene. Tamam ya, hiçbir şey olmaz. Sen bir söksene kapağı. Koku, koku azalıyor mu? Garanti etmiş o bak. Biliyorsun değil mi o kapağı sökmeyi? Ha, orada bir somun gibi bir şey var zaten. Somun açıyorsun. Kapak cam. Tamam gülüm benim. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Galatasaray Lisesi.
Ya Ayşin abla bizi bitirdin ya.